Merhaba arkadaşlar. Kan sorusuyla ilgili tekrar beraberiz. Burada sizden ricam ne olursa olsun arkadaşlar, kan sorusuyla ilgili mutlaka bir tane soru çıkacaktır. O yüzden kan konusunu iyi bilmenizde yarar var. bir. Sızıntı biçiminde ve hafif olması. iki. Koyu renkli ve e, taşma tarzında akması. üç. Kalp atımına uyumlu şekilde fışkırarak çıkması. Şimdi arkadaşlar, kalp atımına uyumlu olarak fışkırarak çıkması dediğinde bu fışkırma neden olur arkadaşlar? Kalp vurduğu zaman kan ileriye doğru fırlar değil mi? Evet, bu atar damar. Koyu renkli ve taşıma tarzı, bu da değil arkadaşlar. Koyu renkli olmaz. İlk kan temiz kan gittiği için açık renk olur. Sızıntı biçiminde asla olmaz. Doğal olarak sadece üç. Doğru cevap C şıkkı.